Hadi başla.
Hadi.
3 deyince.
Hop.
1, 2.
Atın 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 atın. <laughs> Lan sola da.
Oh.
Aa, solda da drop var. Gel gel.
Kanka araba var orada, araba var, araba var orada.
Gel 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 gel. Alp yakıtı bas.
Yapmayın lan. Ölürsek orada çok üzülürüm ha.
Gel kanka. Yok yok.
9 fişek attık, öldük. Baş.
9. fişeğimiz kanka bu da. Onu da alalım ya. Hakkımız.
Kuleye falan dikkat ha, buralar sıkıntı.
Aracın arkasındadır o ya.
Lan fişeği atıp ölmüş lan.
Lan ölmüş. Ölüp mü attı?
Ölmeden fişek atmış. Ama fişeği alırken ölmüş. O daha kötü. Kafasına fişek düşmüş.
Ay.
Al iş olmasa şey olur. 9 fişek aldık.
AMR.
Çocuğun kafasına.
Arkadaşlar.
Abi sınırsız AMR mermisi yapacağım birazdan.
Oo, neler gelecek acaba?
Dön lan.
Bin bin bin. Let's go. Alp gel.
Sağdaki benim.
Bakayım.
Beyler.
Abi havaya bak havaya. <laughs> Oha.
Ben 3 paraşütlü olan benim ha.
O lan eksik var.
Hadi gidelim.
Tamam. Abi 2 tane gelmedi.
Tamam gel gel. İnmiş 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 inmiş.
Abi inmiş, çoktan inmiş.
İnmiş. <laughs> Çok iyi.
Yuh.
Dumanlara like.
Lan bu ne oğlum?
Ben arkadakine gideceğim.
Abi herkes hakkını alsın.
<laughs> Oğlum bir tane hak çok uzakta ya.
Benim. AVM verdi kardeşim ya.
Ben 2 MG verdi.
Neyse şunu o zaman.
Ulan bozuk bu ya. Bu drop bozuk.
Gel AVM sana vereyim, MG bana ver.
Sevmiyorum. Şuna da bakayım. Ya AVM garanti dikkat abi.
Ay AVM alıyorum. MG burada var kanka. Gel al.
AMR MG'yi bıraktım ben
Aa.
AMR bıraktım.
de.
AMR.
AVM'yi ben alırım.
Al al kanka.
Ben alırım AVM'yi.
<laughs> Al al niye?
Mermisini ver. AVM mermisi bıraktım buraya. AVM mermisi bıraktım buraya.
Niye niyetlerim? Kanka kimsenin umurunda değil şu an.
Lan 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 çatta.
<laughs> Şuraya uzaktan bakmak istiyorum.
Alp, hayır Alp.
Ölmezsem şuraya bir bakmak istiyorum.
Burada AMR var abi.
Alp AMR mi? Mermileri getir.
Getiriyorum.
Gel.
Var burada ben bunu alayım.
Attım.
Silahın içindeki aldım mı?
Oh be arkadaşlar.
Oy.
Allah rızası için 8x olan var mı beyler?
Yuh.
Harbi scope yok.
Bir tek bende var galiba. <laughs>
Kask yeleğini fullemeyen var mı?
Olabilir.
Yuh lan.
Buradakileri falan.
Fazladan var ha, alıp götürelim yanımızda ya.
<laughs> Oo gelecekmiş herhalde.
Oğlum bu ne?
Aracın sırtına atarız abi.
Loot evi ha.
Alan geldi, alan geldi. Alan geldi.
<laughs>
Gidelim.
Gidelim abi gidelim.
Kanka şuraya uzaktan baksanıza, drop yeri oldu burası. Bak bak.
Yuh.
Sadece drop var.